Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza videomuza hoş geldiniz. Yarın ne geliyor? Yarın kim geliyor derseniz ekranda görüyorsunuz, Messi, Yamal'ı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yarın büyük ihtimalle Barcelona'nın yıl dönümü olduğu için 29 Kasım aslında ama ya pazartesi ya perşembe günleri güncelleme bakım zaman olduğu için büyük ihtimalle yarın arkadaşlar Messi geliyor. Yani şurada sözleşmede arkadaşlar yarın burada Messi görebiliriz arkadaşlar. İbrahimovic kaldırılmadı görüyorsunuz. Burada bir İbrahimovic'in şey mevzusu vardı. Yarın da ben 250'lik aynen böyle bir paket bekliyorum arkadaşlar. İçinde neler olabilir? Birkaç tane X'te şey yaptım. Fotoğraflar falan vardı. Böyle 6-7 tane yani Messi, Neymar olabilir. İşte Maradona olabilir. Onların fotoğraflarını da göstereceğim. Yani bunlar gelebilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Messi'nin seviyesi İbrahimovic böyleyse 111 olabileceğini, 112, 113 hatta olabileceğini ama 111 çok ideal yani 1-1-1 gibi şeklinde düşünüyorum arkadaşlar. Yarın 250'lik pakette Messi yanındakiler kim gelebilir? Hani Barcelona'nın yıl dönümü cumartesiye geliyor 29 Kasım ama ne gelir ne olur onu bilemiyoruz. Bir fotoğraflara bakalım hemen. Evet arkadaşlar, şöyle paket yani böyle şekiller gördüm. Neymar, Zlatan İbrahimovic, Lionel Messi'nin falan var. Böyle bir şekilde. Herkes tabii ki Messi'nin geleceğini bildiği için yıl dönümü. Geçen sene bombacı Messi 108 gelmişti. Bu sene de böyle bir şeyler gelebilir. Barcelona ya şu imkansız, İbrahimovic yeni geldi çünkü. Messi Neymar olacağını ben de düşünüyorum. Çünkü oyunun elçisi bunlar arkadaşlar. Şöyle bir paket olabilir mi? Diyeceğim üstler hep Messi'ymiş. Messi'nin hangi kartı gelir sizce arkadaşlar? Yani hangi kart derken tutup da şimdiki şeyi getirmeyecek de yani Barcelona kartı gelecek ama nasıl bir kartı gelebilir sizce? Yani bombacı Messi güzeldi. Bir ara 3 tane Messi vardı. Öyle bir şey olabilir diye düşünüyorum. Samuel Eto'o bu şekilde gelebilir. Neymar 102, 106, 107 olabilir. Yani en düşük 107, 108 paketlerde olur şunlar. Messi 111 olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle genç Messi'yi görüyoruz. Ya bu da gelebilir genç Messi. Hep Messi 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 mi yaparlar? Yoksa şöyle Maradona böyle bir yerden görmüştüm arkadaşlar. Maradona da olabilir. İki sezon falan oynamıştı yanlış hatırlamıyorsam. Sonra Napoli'ye gitmişti. E, bu da olabilir. Maradona da gelebilir yani. Daha önce bir tane Barcelona kartı vardı hediye edilen.
Şu paket çok konuşuluyor arkadaşlar. Bu paketin gelme ihtimali de çok yüksek. Neymar, Pique, Busquets, Kluivert yani Mendieta. Burada çok etkilenir miyiz? Messi hariç çok etkilenecek bir şey. O yüzden hani daha böyle cafcaflı şeyler gelirse daha iyi olur paketler. Şurada yine 3 tane Messi'nin daha önce gelmiş diye buna benzer olabilir. 110, 111, 112 gibi bir şeyler olabilir. 109, 110, 111 olabilir. Şöyle Messi, Neymar, bu ikisinden biri hangisi gelir sizce diye düşünüyor. Aa, bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Gol oldu ya da oyuncular tabii ki biliyorsunuz ki bitti. Yani hepsi açıldı şu ana penaltılar atanlarda. Ve devam ediyor. Yani şu an buraya bir şey eklenmesi lazım. Büyük ihtimalle Galatasaray Wesley Sneijder eklenecek deniliyor. Bu bir tabii ki söylenti. Inzaghi'nin bu kartı ve en sonunda da bu var. Sizce nasıl bir Messi gelir? Bir de şeyden bakalım. E-Hub'dan bakalım. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Messi'nin ben böyle bir şey geleceğini düşünüyorum. Yani belki bir şöyle 103 103 olmaz da 102 101 olur. İşte yüksekten pas yükselir. İşte duran topu 90 falan olur. Bitiricilik 99 falan olur. İşte dayanıklılığı 90'a falan çıkar. Böyle değişikliklerle 111 seviye Messi olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Böyle özellikler de gelebilir. Şöyle sağ çıktı. Orada da 111. Verimli kanat olabilir yine. Böyle bir kartının geleceğini düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yorumlar yazarsanız sevinirim. Son olarak da bir şey göstereceğim. Şöyle de bir Messi'yi gösterelim. 111. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Bunu e-Hub'dan baktım arkadaşlar. Like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun. Bay bay.